Ulusal Cerrahi Derneği'nin Sayın Başkanı, sevgili arkadaşım Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi e, Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nın e, duayen öğretim üyesi Semih Baskan Hoca, sevgili arkadaşlarım, e, bizim e, Genel Cerrahi Anabilim Dalımızın endokrin ağırlıklı çalışan seksiyonunun bu akademik toplantısına hoş geldiniz. Benim hayat felsefemde bir insan sağlıklı ise, üretmiyorsa onun tüketme hakkı yok. Başka bir e, ifadeyle bir insan sağlıklıysa ölünceye kadar üretmeli. Üretenin ürettiklerini kendisinin tüketmesi söz konusu olsaydı insanların arkasından hiçbir eser kalmazdı. Eğer bir insan sağlıklı ise üretmiyorsa bana göre o insan ölüdür. Gene bana göre en büyük evliya, en büyük mütefekkir, en büyük insan, insan, insanlar uğruna, doğa uğruna, canlılar uğruna üreten, ilim ve irfanı ile, uygulamaları ile hizmet eden insanlardır. Onun için e, bu toplantıların e, önemi bu açıdan da son derece e, kayda değerdir. İstanbul Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nın gelişi itibariyle ben dokuzuncu senedir Anabilim Dalı Başkanıyım. otuz otuz beş senedir e, çok yergi almasına karşın otuz beş senedir e, yan dallar oluşturulması doğrultusunda son olarak bugün sabah bile bir e, dekanlığı uyararak bir yazı gönderdim rektörlüğe bildirilmesi doğrultusunda. Siz e, bakanlığın direktifi doğrultusunda kurulacak bir yan dal, bilim dallarının yanında şimdilik hiç olmazsa işte e, endokrin, meme, acil cerrahi, e, kolorektal cerrahi, hepatopankreatiko biliyer cerrahide sertifikasyon programlarının YÖK düzeyinde, üniversiteler düzeyinde mutlak surette uygulanması gerektiğine inandığımı e, bizim akademik kurulu kararı doğrultusunda kendilerine bildirdim. İşte bütün bu doğrultuda bu yapılan çalışmaların ya da bu isteklerin temelinde yatan bu bugünkü toplantı, geçmişteki bu toplantılar, çalışmalardır. E, bu nedenle ben e, Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanı olarak hep söylüyorum. Biz bir aileyiz. Siyasi iktidarın dediği gibi herkeste sıfır problem diye bir şey olamaz. Hepimizin problemleri var. Karı koca arasında, kardeşler arasında sıfır problem olmuş mu? Bu bana göre son derece e, Mantıksız bir laf. Bizim de problemlerimiz var. Kendi aramızda var ama hepsini kendi aramızda çözüyoruz. Ve herkes gücü yettiğince üretmeye çalışıyor. O nedenle sekiz dokuz senesi bana göre ben cennetimi yaşıyorum. Arkadaşlarım bilemiyorum. Ee, büyük katkıları nedeniyle sevgili kardeşim Selçuk Özarman'a, Yeşim Erbil'e, diğer bütün ekibe, e, kapıdaki e, güvenlikçiden başhemşireye kadar hepsinin katkıları var. Hepsine teşekkür ediyorum. Bu e, toplantının e, online olarak her tarafa ulaşacağına inanarak tekrar sevgili başkanımıza, e, Semih Hoca'ya ve hepinize hoş geldin diyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Günaydın sevgili arkadaşlar. Ee, ben de Türk Cerrahi Derneği adına burada olmaktan büyük bir mutluluk ve e, onur duyuyorum. E, değerli Akyüz hocamı, değerli Baskan hocamı, değerli Özarmağan hocamı ve sevgili arkadaşım e, Yeşim Erbil'i sizlere hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, bizim açımızdan Türk Cerrahi Derneği olarak bugün yapılan bu etkinliğin e, iki noktada çok büyük önemi var. Bunlardan birincisi e, bir elektronik öğrenme etkinliği gerçekleştireceğiz. E, bir öncekini de e, bu ekip başarıyla yapmıştı. E, dernek olarak bizim çok önem verdiğimiz ve Kasım ayından itibaren sizlerle e, paylaşacağımız yeni bir e, proje. Cerrahi alanında web temelli, internet üzerinden yayın yapan elektronik öğrenme, yani e, bilgi ve teknolojinin e, bilgisayar ve web aracılığıyla yedi gün yirmi dört saat nerede olursak olalım, hangi ilde, hangi kasabada, e, muayenehanede, ofiste, ameliyathanede, evimizde e, ulaşabileceğimiz e, eğitim imkanlarına dönüştürülmesi. Bunun bir senkronize örneğini e, bugün izliyor, izleyeceğiz. E, benim öğrendiğim kadarıyla üç yüz elli e, kişi önceden kayıt yaptırmış. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden üç yüz elli meslektaşımız bizimle birlikte olacak. Bu eğitimin geleceği. E, dünyada bütün e, eğitim programları e, bu alana doğru kayıyor. Bunun öncüsü olmak da e, Hem İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi için hem de Türk Cerrahi Derneği için çok çok önemli. Arkadaşlarımı, hocalarımı kutluyorum. İkinci e, önemli noktası da e, bugünkü konunun tiroid kanseri olması. Biz e, gene dernek olarak özellikle bu dönemde tiroid cerrahisi alanına büyük önem veriyoruz. E, bunun bir nedeni bu alanın kendisinin tabii ki önemli olması ve bizim ülkemizde sık görülen e, bir hastalık grubunu oluşturması, ama öte yandan da hepinizin bildiği gibi tiroid cerrahisini yapmak isteyen diğer branşlar var. Özellikle tiroid kanseri cerrahisiyle ilgili e, genel cerrahi ve kulak burun boğaz arasında zaman zaman e, sıkıntılara yol açabilecek bir takım e, tartışmalar yaşanıyor. Dolayısıyla biz bu yıl e, tiroid kanseri alanına dernek olarak özel bir önem verdik. Bütün tıp fakültesi dekanlarına, anabilim dalı başkanlarına e, iletişime geçerek tıp fakültesi müfredatlarında bu konunun genel cerrahlar tarafından anlatılması, sahip çıkılması için taleplerde bulunduk. Ankara'da bir tiroid kanseri cerrahisi kursu düzenledik. E, ve tiroid kanseri cerrahisi ile ilgili Türkiye'de yapılan her tür etkinliğe de dernek olarak destek olmaya e, karar verdik. Bu biraz önce bahsettiğim web üzerinden yayın yapacak Türk Cerrahi Derneği Sanal Akademisi'nde de tiroid cerrahisinin modüller halinde yer almasına e, özel bir önem verdik. Geniş bir heyet e, tiroid kanserini de içerecek şekilde e, modüller hazırladı. Bunları yakında webten e, sunacağız. Yani bu alanın tam olarak sahiplenilmesi, bu alandaki e, bizim beceri ve bilgimizin e, güncellenmesi ve geliştirilmesi için e, her türlü çabayı destekliyoruz ve bir takım çabaları da biz kendimiz yapıyoruz. Bu nedenle e, bugünkü toplantı bizim derneğimizin iki amacıyla da örtüşen e, ve içinde bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumuz, onur duyduğumuz e, bir toplantı. Ben kısaca toplantı programından bahsedip Sayın Başkan Hocama da sözü bırakayım. E, prognostik faktörler konusunda önce Profesör Doktor Neşe Çolak, e, endokrinoloji uzmanı, e, daha önceden e, kaydedilmiş, e, onun bir sunumunu e, izleyeceğiz. Kendisi şu anda aramızda değil, İzmir'deymiş bugün başka bir toplantı nedeniyle. E, ikinci konuşmacımız radyolojik e, tanıyı anlatacak. Yardımcı doçent doktor Artur e, Solmazoğlu. E, daha sonra e, boyun diseksiyonu endikasyonlarını sevgili Yeşim e, sunacak ve anatomik özellikleri anlatacak Profesör Doktor Yeşim Erbil. Ardından da ameliyathaneye bağlanarak canlı ameliyat yayınına geçeceğiz. Bugünkü programımız böyle.
Değerli hocam Semih Baskan da size seslenmek ister. Buyurun.
Hepinize günaydın. Üçüncü kez sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Bu mutluluğu ve onuru paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı ve onun değerli öğretim üyeleri bir ilki daha gerçekleştiriyor. Biraz önce Türk Cerrahi Derneği Başkanımızın da ifade ettiği gibi eğitimde süreklilik esas. Bir tane yapıp ondan sonra ona geleneksel deyip ikincisini gerçekleştirmediğini hepimiz yaşıyoruz Türkiye'de. Şimdi ben baktım, bu yıl içerisinde üçüncü defa buraya geldim. Her defasında da aynı zevki, aynı mutluluğu taşıyorum. İlkinde sinir monitorizasyonu, ikincisinde laparoskopik sürrenalektomi, adrenalektomi, üçüncüsünde de bu bir yıl içerisinde üç tane bilimsel toplantıyı bu düzeyde gerçekleştirmek hakikaten çok büyük başarı. Ve hem ben değerli kardeşim Ali Akyüz hocama, hem Selçuk Özerman hocamıza ve sevgili kızımız Yeşim Ergin'e olağanüstü çabalarından dolayı teşekkür ediyorum. Her defasında çağırdıklarında gene onlarla birlikte olmanın mutluluğunu paylaşacağımı da ifade etmek istiyorum. Bu kursun da başarılı geçeceğini söylüyorum. Sevgili Cem biraz önce Anadolu'nun dört bir yanından dedi. Bir önceki kongrede Paris'ten bizim Ankara Tıp Fakültesinden Profesör Haluk Gökçar'ın da bu kursa katıldığını e, daha e, anında öğrenmiştim. Dolayısıyla gene bazı sürprizler bekleyip belki yurt dışından da katılımlar olabilecektir diye düşünüyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Özerman Hocam siz?